Evet arkadaşlar, bulduk, geldik şu anda.
Mesela hani bir
Umut, biz hani Survivor oynuyoruz ya.
Evet.
Biz jende 3 kişiyiz. Adam geliyor bizi buluyor. Biz kanka şey yapar, biz katilken bulamıyoruz abi.
Kanka girdik biz.
Bozulmuş bombacılar. El bombacılar.
Anlamadım kanka. Ne dedin?
Ya hani katilken adamlar 3 kişi buluyor ya bizi bir arada.
Evet. Hı hı.
Ben gidiyorum bir kişi buluyorum.
Aynen. Ben de şöyle bulamıyorum.
Diğerleri jende hepsi.
Ben de şöyle bulamıyorum hiç.
Adamla ballı bir de Legion'la buluyor, tak tak herkesi bıçaklıyor.
Oo.
Festival ya.
Legion oynamak.
Oo, direkt Tempest attı.
Aa, reisin aklı başına gelmiş.
Crit atmıyor bu ya. Petten mi az geldi? Geldi. Ultra pet de var.
Geliyor.
Bir peti neden ultra'ya kasıyorsun Emre?
Ya Strength bir de şey power eklemesi var.
Özellik vermiyor ki. He.
Resist bir de damage'ı artıyor da o çok iyi petlere yapılıyor yani. Normalde 3 damage ekliyorsun direkt.
Mel Ambrose'un verdiği domuzcuk petini ultraya katmak.
Harbi mi? Adam ultraya mı kasmış onu?
Hayır hayır.
Yok yok, aklıma öyle bir şey geldi aynen dedim.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Kanka onunla mesela o domuzcukla şeyi eşliyorlar işte.
Hiçbir işe yaramıyor ya. Gel girdim.
Neyi?
Emre error verdi şu anda, <laughs> ne olduğunu hatırlamıyorum.
Şey bir de Wisteria'da altın domuzcuk var.
Lan yok yok, katil oynuyorum ben.
Hı.
Ben direkt bıçak basacağım, adam kesin ya.
Biraz feint al kanka bosslara.
Aa, arkada şey var, o da var. Bunda şey yoktur ya, boss yoktur, açsana.
Tamam.
Boss'suzu da gösterelim.
Evet, her şey sizin için arkadaşlar. Oyun Gezgini ailesi için her şey. Ailem çok seviyor sizi.
<laughs> Enes Batur çakması. Adam keser mi bu arada zayıfta?
Kanka söylemesen kimse anlamıyor. Keser tabii oğlum.
Kanka ailen mi var kanka?
Oyun Gezgini ailesi var ya. Hepsini ailesi için yapıyor her şeyi. Bütün skeleton key'leri açıyor adam.
<laughs> Şey, crop'takiler açmadık ya. Şimdi yalan yok.
Aa, olmaz ama. O zaman full çözüm olmaz kardeşim. Gidelim açalım onları şimdi. Ne yapıyorsun?
Full'ü çözüyor musun kanka yoksa?
Aynen.
<laughs> Çok güzel cevap. Abi bak Reis hemen bıraktı Tempest'ı.
Full
Hemen Stormlord'a geçti ya.
çözüm.
Oğlum bu ne ya?
Oo.
Çok sinirlendim bak şu an.
Full çözüm.
Veba kullanıp kullanıp duruyorlar üzerimizde.
Veba.
Bak yine veba yedik ya.
Oo.
Bunun hesabını biri ödeyecek.
Veba alan. Veba alan. 1K. <laughs>
Oha! Ödeyecek birisi yani.
Efekan Home Reis cezayı verir şimdi.
Oo, kritik atladım.
Kaç K? 20K.
20K'sı var. Yokmuş.
Nasıl 10K vurdu critle?
Çıldırıyorum. Neyse ya şey arkadaki kapıyı açarız.
Nerede kapı? Ha gördüm.
Öncekiyle aynı yerde. Şef, kırbaç, kırbaç şefim. İşte.
Kırbaç.
You're too much for me, wizard. I must run back to Dr. Jekyll with my tail.
Wizard, your spells have cleared my knack at that.
Açıyorum.
The Chief Whip is not a bad hound, but you'll have to defeat them both to break Dr.
Ne var burada? Chest mi var?
Jekyll's hold on the mesmerized yeoman warders.
Hı hı.
Treasure chest. Dur backpack'ten bir şeyleri silmem lazım.
Hadi açalım bakalım arkadaşlar. Yine aynı bıçaktan çıktı ya.
Aa bıçak mı? İnşallah çıkar bana bakalım.
Az öncekiyle. Adam da açacak mı?
Wizard.
Açsın bakalım.
Ha, açacak aynen.
Çıkar.
Bir de flapjack şey çıktı.
Anladım.
Ay, şu.
Aa yüzük çıktı. Buranın yüzüğü çıktı galiba. Ring of Marleybone Fog. O 124 can.
Lan bir boss daha varmış.
4 Power Pip Chain, 8 Incoming diyor. Can artı bir de 4 Storm Damage'ı.
Oo, kadınlar falan çıldırıyor buraya, kafayı yiyor.
İyi.
Kafanı bir kaldırsaydın oğlum, nasıl titriyor lan?
Ne oluyor?
Tövbe tövbe.
Kadınlar kafayı yiyor. Harbiden lan.
Kanka şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Kanka şimdi bana bak, bana bak. Burası artı.
Aa, adam girdi lan.
Bana bak, bana bak ya.
<laughs>
Aa.
Ya <laughs> biz orası saçma.
Burası artı 18.
Free Die oynamıyor mu?
Yok kanka.
Oğlum, seni susturmak lazım öyle şeyler, ne diyorsun lan?
<laughs> Az önce gösterdiğimizden şey değil bence yani. Kanka nasıl oynayayım ki Friday? Kendi başıma betray mi yapayım? Ne yapayım? Gel oynayalım.
İhtiyacı yok.
Küfretme diyorum lan. Adam Storm Shield bastı bu arada.
Şuraya bir koyarsın.
Aynen, beef koyarım artık.
Televizyonu duymuyorum ya.
Adam 30 bastı lan, ben 35 basayım ben.
Hmm.
Noxus golemini kesemez herhalde. Bu Jack kimdi ya?
Jack Stormblood. Evet, duyulmadı ya.
Değil mi?
Ha, aa, duyulmadı mı bu?
Jack Stormblood kimdi? Blood.
Blood, Blood, Storm Blood.
Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Aa, biliyor muydum bunu?
Bak Petrin isminin yanında şey yok lan. Yıldız adam oyunu satın almış. Her şeyi taşla almış.
Sen şaka mı yapıyorsun? Oha. Emre duydun mu kanka? Adam oyunu satın almış satın.
Ya şey değil aslında, 600 lira falan filan.
Peki bana söyle şimdi hangi mal Wizard'a 600 lira verir?
Oğlum, biz veriyoruz işte kaç yıldır toplam top.
Yok be, toplasan o kadar olmaz.
Ben yani bir 200 vermişimdir belki.
Başını verir anca.
Siz de vermişsinizdir.
O ne yap? O kadar 200 verip.
4 yıl oynasak zaten yok be. Ha?
6 60 30 30 falan diye.
Yok. Evet 200 olmuş olur.
200 olmuştur Umut ya. Başını yemiştir. O sever ya yemeği.
Emre paket maket de.
Yemek yemeyi sever o başını.
Ya oğlum ne diyorsun ya?
Oo, bayağı piyasa.
Kafama pellet yedim. Sen ne diyorsun?
Efekan'a çok iş düştü kanka senin yüzünden.
Kan başını mı yiyor? Ne oldu?
<laughs>
Kanka full video beep olacak ya.
Oğlum siz beni niye burada video çekiyorsunuz ki?
Oo,
Başka yere gitsenize işte.
dandik şapka düştü.
Ben seni yalnız bırakmayalım dedim de kanka sen de bir demediğini bırakmadın ya. <laughs>
Seversin ama Umut.
That was rough.
Ya seversin diyor hala.
Dr. Jackal nabbed the queen and take this door back to the courtyard.
Puva. Bunu asabilirsem şu anda çok iyi
You'll have to find
Bu
olacak.
another way to the
adam yola geldi.
Aa, astım.
rooftop where you can call him. Go save the queen!
Niga Girl bir de kanka.
<laughs>
Şeye bak.
Kanka bu hala titriyor ya bu kadın.
Aa, dur dur bekle geliyorum oraya dur. Dur dur çıkma sakın. Lan hayır ya.
Aa.
Buzi diyor ya. Neyse benim orada yaptığım herkes görmüştü.
Göstermedim.
Oraya sansür
<laughs>
koyabilir misin oraya böyle direkt net bozuyor ya görüntüyü orada sansür.
He, blur koyarım.
Blur koyuyor. Hadi son part.
Neyse hocam şimdi Sherlock Holmes'la bir konuşalım. Sherlock Holmes.
Sherlock kemikler.
Sherlock Kemikler aynı.
Sherlock Bones.
Don't tell me. You've defeated a mesmerizing automaton and
Emre sen seversin işte sen.
He, Fleet diyor şey.
freed the Chief Whip. The reek of noxious, mesmerizing
Önceden şef
Bunda ne var bilmiyorum
fumes.
kontrol altındaymış.
ama.
Of course, the Chief Whip told me that Dr.
Hı?
Jackal is escaping with Sherlock, doesn't Pile you're dead.
Hadi team up bassın.
Now that you've broken mesmerizing automaton's hold on the yeoman.
Sen basman yeter zaten.
Wait, don't tell me. He must be taking the Queen to her royal airship. Don't worry. The rooftop of Barkingham Palace is perfectly safe and easy to navigate. You'll be fine, but do hurry.
Watson.
Ama iyi olacaksın ama hızlı olman gerekiyordu. İyi olacaksın ama hızlı olman.
Ah. Lan.
Bastım bak. <laughs> Bendim ben.
Lan tamam, onu fark ettim zaten. Lan diyor bana. Lan.
Ben. Tamam arkadaşlar, bulup geliyoruz.
Lan.
Aa, bulmamız gerek ama.
Aa.
Neyse ya, o zaman başlayınca geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an çatıya çıktık.
Yoruyorum sizin için. Bakın yani
Evet, sansür bittiğine göre şuna girebiliriz.
arkadaşlar bugün birlikte Efe Country izle. Efe Kant abimle.
Efekant geldi savaşa gitti.
Arkadaşlar
Ya abi sen onu nasıl
hızlı geçmek zorunda kaldık. Şey yapacağız oraları. Evet, daha sonra izleyeceksiniz.
Aa.
Ve ben bir ses kısıp geliyorum.
O jeni yapanı var ya.
Tamam kanka, problem atlatıldı.
Ne yaptın? Emre'yi susturdun mu kendince?
Ha, ne yapalım yani.
<laughs> Hala alçak.
Kanka <laughs> sen de mi yani?
Ha, aynen. <laughs> Kanka ben de Emre'nin dediklerini sana söyleyerek tekrar küfür ediyorum.
Ay ay. Bu çatı tasarımına gelirsek bence güzel olmuş. Arkada bozuk bir tane asansörümüz var. Biz merdivenle çıktık. Ben <laughs>
<laughs>
bir şuna Wild Bolt atayım. Belki ölmez. Wild Bolt zaten en güçlü büyümüz bildiğiniz.
Emre sövüyor hala ona göre. Reis çok güzel sövüyor ya. Yani.
Bu arada fabrikalar mı var dışarıda? Çok güzel yapmışlar ya dışarısı. Şu binanın dışına baksana.
Fabrika. Tam şu an sanayi devrimi İngiltere'sindeyiz yani.
Evet yani.
Tam o yıllar.
1850'lerde İngiltere'deyiz şu an. Karşıda at var karşıda. İki tane kılıçlı hem de. İki kılıçlı at. Hem de bayan.
Öl bakalım bayan.
Ha. Bu Barkingham'ı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. 40 seviyede ben kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Özellikle bu şey son kısımda şey çıkıyor. İtem çıkıyor son boss'tan. 40 seviye için en iyi itemler bundan çıkıyor. Daha iyisi yok yani.
Emre. Kanka Efekan seni mute'ladı. Senin sesin gelmiyor şu anda videoya.
Bah! You've done nothing.
Ben duyuyorum aynen.
Inconceivable. Grab onto the... Inconceivable. I cannot believe you. Grab onto...
Yani abi daha ne yapacağım?
Bah! You've done nothing but fail me, Valencia.
Inconceivable. Grab onto the ladder to ascend up to the royal airship. Next time, I'll have to fight you with my right hand.
Çok iyi ya. Süper abi. Durun lan ben biraz item bakayım.
Mr. Such as what, Mr. Say a young whelp about so high and so... What rot?
Ne oynuyorsun kanka Emre bu kadar tilt oldun? Nurse mu oynuyorsun?
Perhaps when you got high enough in the sky, you want...
Bir türlü kesemedim.
What a clever idea, Mr.
Ne oynuyorsun?
Utterson.
Aa, sniper tırs.
What a clever idea indeed.
Hadi gel gel.
Adamlar seni 50 metreden duyuyor.
Kanka adamın ilk gelmesi kötü oldu ya.
Geçmiyorlar mı gerçi?
Sanki azıcık ucundan kıyısından kötü oldu.
Çok iyi ya.
Bak arkadaki şey kutu tasarımı falan değişmiş. Bu arada siz rushlıyorsunuz, ben şey yapmak zorunda kalıyorum. Okurken beklemek zorunda kalıyorum.
Ha doğru sen oku. Neyse biz rushlıyor kanka adam ya yardım edenler öyle rushlıyor ya.
Hayır ya, sen rushladın, adam benimle birlikte bekledi.
Ama ben rushladım. Evet, istiyorum. Hadi biraz zor kelime yapalım.
Hadi biraz sert sözler sarf edelim mi?
Sarf et. Hileci bu reisler ya.
Bir tanesi vurunca öbürküsü de vuruyor. Bir tanesi bıçak basınca öbürküsü de bıçak basıyor arkadaşlar. Hilesi bu. Yani çok da taş da yani etkileyici bir şey değil.
İşte oyuna etkilemiyor aynen.
Oh, Storm şey. Bizim adam şey bastı bu arada. Mızrak bastı.
Aynen doğru. Storm var. Aynen bir tane Storm. Ölür ki artık.
Kaç basıyor? 30 basıyor. Neyse ben de kalkanı kırayım o zaman. Şu adam.
Tamam. Biz feint alalım da bu arada. Öbür boss'a feint atalım çabuk biz.
Bende paint yok ya dışarıda.
Tamam mı? Bir dakika sen bir kan mı vurdun? Eksi 70'e rağmen 58 vurdu.
Yok yok. 100 vurdum.
Yok. I'll match you so. Tam şey yaptım.
Evet.
Fizzle.
Bu akıllı depo. Hop. Tamam ya. Altta batınca video kapanmıyor herhalde.
Kapanmış.
Oo bak öbürküsü de vuracak şimdi arkadaşlar, izleyin.
Lava hard words indeed.
Hadi biraz sert sözler gerçekten.
Wow.
Sağlı sollu vurdular. Baylar tam. Keser herhalde şu an.
School
Glowbox kuralı vardır. Ben bir cam basacağım, sen de bas istersen.
Yok yok. Ölmem ben ya, sorun yok.
Buradan sonra son boss vardı herhalde.
Hı hı. Bir tane puzzle'ımız var yalnız. Ondan sonra biraz.
Puzzle'ımız kolay puzzle zaten. Ben göstererek yapayım onu. Göstere göstere.
Oh, 12K. Bayağı resisti varmış gerçekten.
Burası Marlemon sonuçta ya. Ne kadar şey de olsa. Çok canları da olsa. Arkada sallanan kancalar çok hoş. Burası önden. Arka planda diyecektim.
Hangi map kanka? Ay çok çok.
Diğer bak, diğer petler büyü yaptığında o okulun şeyini yapıyor.
Ah, Mr.
Bu direkt ışık çıkıyor önden.
Pooh, I never did have a head.
Nor I, Mr. Utterson, nor I. At least, we can take some solace in knowing the
So true, Mr. Pooh. So very true.
So very true.
Aa, şapka düştü de. Dengeymiş.
Ya o zaman dandiktir. Sadece senin okuluna düşüyor iyi şeyler. İyi set.
Hı.
Evet arkadaşlar bakın bunu da şey yapmanız gerekiyor. Hatta kitap okuyalım.
The system that controls the doors to the control deck has been tampered. You can tell you need to use two, but you'll only get one chance. Who knows what will happen if you
Bakın arkadaşlar bunun
İki
pull the wrong
dengeli olması
tane kullanıyor.
lever?
lazım. Bakın. Şu an bu ters dönük. O yüzden bunu açıyoruz. Ve düzeldi. Bir de şu ters dönük gördüğünüz gibi. O yüzden bunu açıyoruz. Bir de şu ters dönük.
There's a pleasing gear noise as you flip the correct lever and you hear the door to the control deck
Bunu doğru yaptığınızda herhangi bir canavar falan çıkmıyor.
Hatta can çıkıyor.
unbolt.
Aynen. Can da çıkıyor.
Bizim adam giriyor kanka, gel gel. Gel gel, giriyor adam.
Wizard, you vex me. It is one thing. In doing so, I tapped into an...
Paint. Dur bakalım, paint var mı?
But I cannot maintain Hound's form for
Bir dakika ben şeyler okuyorum.
Benim de paint var.
long. However, with the Queen's jewels, I can perfect my... You understand the call of power, do you not? Leave me to my research, or else we will become mortal enemies.
Hadi girelim kanka.
Gel. Geldiniz güzel. Doktor Çakalımız var burada bir tane. Çakal.
<laughs>
Ben de 30 basıyorum.
Buzun gücünü çağırıyorum.
Buzun gücü.
<laughs> Adam öyle diyormuş gibi şey yapmıyorum ya.
Evet.
Keşke saldırı yaparken de öyle desem.
Aynen o seslendirmeleri yapmışsınız. O şeydekilerini yapmıyorsunuz ki, değil mi?
Hasar yediğinde geliyor ama bu yaparken gelmiyor. Kafeste de bizim kraliçemiz var. Bu Marley'nin kraliçesi arkadaşlar. Rüzgar fırtınası yedik. Tamam artık alır herhalde.
Çalır.
Tamam ben rüzgar fırtınası atacağım bak göstereyim.
Hadi reis al. Storm Trap sesi çok iyi değil mi ya? Böyle cız diye ses çıkıyor ya böyle attıktan sonra.
Aynen. Sonra adam bize bütün şeyde yardım etti biraz.
Bir dalsaydı ama güzeldi yani.
Ne bastı? Ha, dur. Deşme bastı.
Gerek yok yani. Dört bıçağı var yani.
Adam garantici reislerden herhalde. Fizzle.
<laughs>
Kar fırtınasını da yedik. Bu biraz acıtabilir. Evet vurdu herhalde ya.
Hı. Evet. Camp. Şimdi sana söyleyecekler Camper'ı. Oğlum ne yapıyor bu ya?
Aa bıçak var.
Abi gerek yok son bıçağa. 3-4 tane bıçağın var zaten ya hakikaten. 5 oldu ya. Abi de rekorum deniz.
Harbiden Leko. Bir vursam mı ya? Olsa. Başka türlü XP falan gelmiyordu ya.
<laughs> Olur istiyorsan. Bu adamın da alacağı yok ki. Hala 5. bıçağı basıyor anasını satayım.
Zaten ölür ya.
Abi bak hani biz Storm olmasak tamam diyeceğim, adam bıçak basıyor. Biz de Storm'uz işte, basıyor bıçağı.
Oo. Adam karıştırıp atacak bize herhalde. Oo bayağı vurdu.
Adam da hile yapıyor bizim.
Ne oluyor lan?
Kalkanımızı mı almaya çalıştı? Ne yaptı?
Bir şey yazdı ama hiçbir şey.
I'll take that dedi. Neyse ya burada. Hadi.
Şükür.
Hadi bir deneyelim. Fizzle. Neyse ya şansımızı denedik. Ne yapacağız? Ateş böceği kasırgası artık. Gerisinin icabı.
Tatmadı.
Fark etmez.
Olsun da garip oluyor yani. Bu büyünden sonra crit yazısına çok alışmışım yani.
<laughs> Şey, yıldız büyüsü de var, direkt parçalıyor yani sana. Neredeyse tamamen parçalıyor yani.
Ya gerek yok ki abi zaten. İki bıçakla bile keserdi yani. Adam Storm'un gücüne 130 olmuş hala bilmiyorum.
Oo, çok iyi ya.
Wizard, I see now I have done. You have taught.
Aa, çıkmadı bana ya.
You must suffer me to go, my own dark.
Bir şey açalım. Sandık açalım o zaman.
Aa şapka mı düştü? Bir dakika, iyi mi ki bu?
Ha,
İyi mi bu? Anlayamadım.
zaten
Buradan kötü şapka düşüyor mu?
aynı düşüyor.
Storm'a düştü de.
İsmi ne?
108 can, 7 damage.
He, o bana da düşüyor ya, o dandik.
Barkingham dandik mi?
Hadi bir sandık açalım o zaman.
O benim şeyden daha iyi bu arada. Şu an kullandığım.
Sandıktan dandik düştü ya, yok.
Sandık mı? Ben de mi açsam lan?
Hadi kraliçeyi kurtaralım.
Well, that was a spot of bother, wasn't it? One can't go to pieces at the news of... Now, bring us home, dear.
Hadi bizi eve götür tatlım dedi.
Barkingham Fog Coat. O da mı dandik?
Foglu olanlar aynı dandik ya belki. Seninkilerden iyidir yine ya.
Benimkilerden nedir? 100
Biz götürüyoruz yalnız kraliçeyi eve.
You've done Marleybone a great service today, Wizard. I'm sure my brother Mycroft is already informed.
Kardeşim Minecraft mı?
And I'll write up my case notes about it. How does the Adventure of the Wizard League sound?
Reis gitti.
Oo, bizi tebrik ediyorlar şu an. Bir halıda yürüyelim. Oo, şurada konfeti atıyorlar zannettim, bozuk asansörmüş. O direkt çatı katına çıkıyor belki. Kraliçemiz de burada fotoğraf çekinemiyor ya, gel.
<laughs> Çek çek.
E sen içine mi girdin direkt?
Kraliçe.
Ben de onları mı giysem ya?
Ben senin içine girdim.
Fog kıyafetlerini.
Kraliçe oldum arkadaşlar. Abi.
Şu şapkanın rengi he. Bu şapkanın rengi daha güzel. Sen yoksun şu an bende.
Ben yok kraliçe oldum ben.
Evet, çıksam ya.
Benimle aynı hizaya gel. Heh. Şey şu şeye baksana. Açılı bak açılı. Bir açılı. Benim ters yönümde. Heh. Aynen. Tamam. Neyse ya artık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.
Bay bay.